Bir Allah dostunun huzurunda bir derviş oturmuş, hadi bugün anlatayım gecenin hikayesini, anlatmayınca kızıyorsunuz Twitter'dan. Oturmuş, kalbinden bir ara şöyle geçmiş: yahu mahşer günü kalabalık olacak. Anne evladını tanımayacak, kardeş kardeşini tanımayacak. Bu mübarek bizi nereden tanıyacak filan diye böyle kalbine bir hatarat gelmiş. Bir müddet sonra sohbet ederken Allah dostu demiş ki adamın birisinin bir devesi vardı. Bir gün devesini kaybetti. Aradan epey bir zaman geçti. Çarşıda baktı ki devesi bir başkasının yanında. Dedi ki bu deve benimdir. Diğeri itiraz etti. Hayır, deve benim. Senindi benimdi niza ettiler. Kadılık oldular. Kadının huzuruna çıkmışlar. Her ikisi de diyor ki deve benim. Kadı efendi demiş ki devenin senin olduğuna bir delilin var mı? Asıl sahibine soruyor. Var efendim demiş. Nasıl? Benim devemin ciğeri deliktir demiş. Keselim bu deveyi, bakalım. Eğer ciğeri delikse bu adam bana bir deve alsın. Değilse ben ona bir deve hediye edeceğim. Deveyi kesmişler, bakmışlar ki ciğeri delik. Kadı şaşırmış, sen nereden biliyorsun demiş bunu. Efendim demiş, bu devenin bir yavrusu vardı. Bir gün köydeki ırmağın üzerinden biz geçerken köprüden yavrusu nasıl etti, ayağa kaydı ve ırmaktan aşağı yuvarlandı. Deve öyle bir ahu enin etti, öyle bir feryat etti ki yavrusundan, yavrusunun arkasından ben dedim ki bu feryada, bu ağıda bu devenin ciğerleri delinmiştir. Oradan bilirim. Bunu anlatmış, gülmüş. Demiş ki Ehlullah'ın evlatları işte öyledir. Ciğerleri delik olurlar. Onları bakınca tanır. Hiç o kişiye bakmadan anlatıyor. Onları demiş bakınca tanır. İçlerindeki yaradan, dertten tanır. Hani diyor ya, derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Şurada bir dert olursa, bir Allah derdi olursa, bir kulluk derdi olursa, bir iman derdi olursa, bir nefsini ümmeti Muhammed'e feda etme derdi olursa, bir onun ümmetinden bir tek kişiye vesile olurum da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz memnun olur mu derdi olursa, işte o dert ciğerleri deler. Duman çıkar mı bilmem, koku gelir mi bilmem Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh misali, ama ciğerler delinir. Resul-i Zişan Efendimiz o ciğerden tanır ümmetini. Evliya-i Kiram Hazaratı o yaradan, o dertten tanır evladını. Dertlenmenin zamanıdır Ramazan. İmsak biraz da insanı Allah'la dertlendirmek için gelir. Ve oruç biraz da derdi artırmanın demidir. Koy verip meşgaleleri bir tarafa, yahu beni yaradan diye bir derdim olsun demenin vaktidir. Eskiler bunun için dua edermiş birbirine. Allah derdini artırsın diye, öbürü de amin, sen ne güzel bir dostsun dermiş.